Her sene yılbaşı tatili biter bitmez milyonlarca çam ağacı doğrudan çöplüğe gönderiliyor. Gerçekten üzücü bir israf, değil mi? Peki size bir sır versem, siz o ağacı kapıdan dışarı atarken aslında bahçeniz için paha biçilmez bir hazineyi çöpe yolluyorsunuz. Yanlış duymadınız. O kurumuş, iğneli çam ağacı aslında her bahçe sahibinin ihtiyacı olan gerçek bir kurtarıcı. Çoğu bahçıvan ne kadar güçlü ve en önemlisi ne kadar bedava bir yardımcıdan mahrum kaldığını bilmeden aynı hatayı yapıyor. İşte bu videomuzda yılbaşı ağacınızı bahçeniz için gerçek bir hayat iksirine dönüştürmenin tüm sırlarını açıklıyoruz. Onunla bitkilerinizi nasıl koruyacağınızı, toprağınızı nasıl zenginleştireceğinizi ve hatta hasat miktarınızı nasıl artıracağınızı öğreneceksiniz. Eski çam ağacına yepyeni bir gözle bakmaya hazır mısınız? O zaman videoyu sonuna kadar izleyin, söz veriyorum. Bir daha onu asla çöpe atmayacaksınız. Çam ağacını süsleme geleneği ne kadar eskiyse onu atma geleneği de o kadar eskidir. Bu bizim için tatillerin bittiği, rutin hayata geri döndüğümüzün bir sembolü. Ama bir anlığına düşünelim. Doğada hiçbir şey kaybolmaz. Ormana düşen bir ağaç, böcekler için yuva, mantarlar için besin ve sonuçta yeni bitkiler için verimli bir katman haline gelir. Bu mükemmel bir kapalı döngüdür. Biz şehir insanlarıysa bu döngüyü maalesef bozduk. Doğadan aldığımız bu ağacı sadece birkaç hafta kullanıyor, sonra da metan gazı salarak on yıllarca boş yere çürüyeceği çöplüklere gönderiyoruz. Oysa toprağa çok daha yakın yaşayan atalarımız her kaynağın değerini sezgisel olarak biliyordu. Sobadan çıkan külü gübre olarak kullanırlardı. Yemek artıklarını kompost yaparlardı. Eminim ki çam dallarını bile ev işlerinde değerlendirmenin bir yolunu bulmuşlardır. Bugün biz asırlık bilgeliği bilimsel yaklaşımla birleştirerek bu kadim bilgileri yeniden keşfediyoruz. Amacımız bahçeciliğimizi sadece verimli değil, aynı zamanda çevreye duyarlı hale getirmek. O zaman nereden başlıyoruz? İlk ve en kritik adım doğru hazırlık. Ağacı hemen bütün olarak dışarı taşımayın. Onu ayıklamamız lazım. Bunun için ellerinizi keskin iğnelerden koruyacak kalın eldivenler ile birlikte iyi bir budama makası veya küçük bir testere bulundurun. Göreviniz tüm dalları gövdeye olabildiğince yakın bir yerden dikkatlice kesmek. Bunları ayrı bir yığın halinde biriktirin. Ağacın altına dökülmüş olan o iğneler, kuru yapraklar ise tam bir hazine. Sakın atmayın.
Onu süpürgeyle dikkatlice toplayın ve bir torbaya ya da kovaya doldurun. Elinizde üç farklı malzeme olmalı. Dökülen iğne yapraklar, dallar ve çıplak gövde. Bu parçaların her biri bahçede kendine has bir kullanım alanı bulacak. Çok önemli bir nokta. Ağacınızın üzerinde sim, parlak tel, yağmur süsleri veya yapay kar kalıntısı olmadığından emin olun. Bütün bu sentetik maddelere toprakta kesinlikle ihtiyacımız yok. Bitkilere ve mikroorganizmalara zarar verebilirler. Bu yüzden işe başlamadan önce detaylı bir inceleme yapın. Bu basit hazırlık aşaması ağacı başarılı ve güvenli bir şekilde kullanmanın anahtarıdır. Gelin asıl hazinemizden, yani iğne yapraklardan konuşalım. Peki onları bu kadar özel yapan ne? Bu minik iğneler adeta faydalı maddelerin gerçek bir deposudur. İçlerinde uçucu yağlar, vitaminler, karoten ve birçok mikroelement bulunur. Ama biz bahçıvanlar için en değerlisi kesinlikle fitositlerdir. Bunlar bakteri, mantar ve küf gelişimini baskılayan, hatta bazı zararlıları uzak tutan uçucu bileşiklerdir. Yani sizin çam ağacınız aslında doğal bir antiseptik ve fungisittir. İğne yaprak toprağa karıştığında yavaş yavaş ayrışarak onu organik maddelerle zenginleştirir ve faydalı toprak mikroorganizmaları için uygun bir ortam sağlar. Aynı zamanda iğne yaprakların yapısı toprağı daha gevşek ve havadar hale getirir. Bu da köklere oksijen erişimini önemli ölçüde artırır. Bu özellikle yağmurlardan sonra taş gibi olan ağır, kirli topraklar için hayatidir. Bu nedenle bahçenize iğne yaprak ekleyerek sadece atık bertaraf etmekle kalmazsınız. Toprağınız için gerçek bir iyileştirme ve yapılandırma işlemi yapmış olursunuz. Üstelik tüm bunlar doğanın size sunduğu tamamen ücretsiz bir hediyedir. Şimdi birçok bahçıvanı korkutan o en büyük efsaneyi çürütelim. Bu efsane şöyle diyor. Çam iğneleri toprağı aşırı derecede asitlendirir ve bu yüzden orada hiçbir şey büyümez. Bu iddia bahçecilikteki en yaygın yanlış inanışlardan biridir. Evet, taze çam iğneleri gerçekten asidik bir tepkimeye sahiptir. Ama buradaki kilit kelime tazedir. Yılbaşı ağacından kalan iğneleri kullandığınızda bunlar zaten kurumuş oluyor. Ayrışma süreci ilerledikçe iğnelerin asitlik seviyesi büyük ölçüde düşer. Dahası tüm arazideki toprağın pH dengesini ciddi anlamda değiştirmek için size bir ağacın iğneleri değil, yıllar boyunca eklemeniz gereken kelimenin tam anlamıyla tonlarca iğne gereklidir. Tek bir ağaçtan elde edilen iğneleri malç olarak veya kompost bileşeni olarak kullanmak asitlik üzerinde o kadar önemsiz bir etki yaratır ki çoğu bitki bunu fark bile etmez. Örneğin ortancalar veya yaban mersinleri gibi bitkilerin bayıldığı hafif bir asitlenme için bu miktar yeterli olabilir. Ancak nötr bir toprağı tamamen asidik bir turbalığa dönüştürmeniz kesinlikle mümkün değildir.
Yani bu korkuyu gönül rahatlığıyla bir kenara bırakabilirsiniz. Çam iğnelerini doğru kullanmak size sadece fayda sağlayacaktır. Çam iğnelerinin güvenli olduğunu öğrendiğimize göre şimdi sıra geldi bu malzemeden maksimum verimi almaya. Peki en etkili şekilde nasıl kullanırız? Bunun en basit ve en etkili yolu malçlamadır. Çam iğnesi malçının faydaları ise tek kelimeyle muhteşemdir. Öncelikle topraktaki nemi harika bir şekilde tutar. Bu özellikle kurak yaz aylarında sık sulama ihtiyacını ciddi ölçüde azaltır. İkinci olarak yoğun ama nefes alan yapısıyla yabani otların büyümesini engeller. Böylece ot yolma işiyle çok daha az uğraşmak zorunda kalırsınız. Üçüncü olarak da bitkilerin kök sistemini ani sıcaklık değişimlerinden korur. Yazın aşırı ısınmayı, kışın ise donmayı önler. O uygulama süreci çok basit. Çam iğnelerini dallardan ayırdıktan sonra istediğiniz bitkilerin etrafına üç ila beş santimetre kalınlığında düz bir tabaka halinde yayın. Onu toprağa karıştırmanıza veya gömmenize gerek yok. Sadece yüzeyde bırakın. Zamanla yavaşça çürüyerek toprağa faydalı besin maddelerini verecek ve yapısını iyileştirecektir. Bu minimum çabayla bakımlı bir bahçeye sahip olmak isteyenler için ideal bir çözümdür. Peki çam iğnesi malçı için size minnettar olacak bitkiler hangileri? Öncelikle bunlar hafif asidik toprağı seven tüm bitkilerdir. Burada tartışmasız lider bahçe çileği, yani bildiğimiz çilek. Çilek yataklarını çam iğneleriyle malçlamak klasik bir tarım yöntemidir. Çam iğneleri sadece nemi korumakla ve yabani otlarla mücadele etmekle kalmaz. Aynı zamanda meyvelerin toprakla temasını keserek çürümeyi ve gri küf hastalığını önler. Dahası iğneli yapısı olgun meyvelere bayılan sümüklü böcekler ve salyangozlar için de doğal bir engel oluşturur. Bu tür bir ikramdan deliye dönecek diğer bitkiler ise fundagiller familyasından olanlardır. Rododendronlar, azalyalar, fundalar, erikalar ve elbette yaban mersini ile kızılcık. Onlar için çam malçı sadece bir koruma değil, iyi büyüme ve bol meyve verme için hayati bir şarttır. Bu, onların olmazsa olmazı olan P H seviyesini korumaya yardımcı olur. Bu yüzden bahçenizde bu bitkiler varsa, yılbaşı ağacınız onların en iyi dostu demektir. İğne yapraklı örtüyü sevenlerin listesi elbette bu kadarla sınırlı değil. Pek çok süs bitkisi de bu tür bir korumaya harika bir şekilde karşılık verir. Örneğin bahçenin kraliçesi güller.
Güller aslında nötr toprakları sevse de hafif bir çam iğnesi malç katmanı özellikle kök sistemleri için kış koruması olarak çok faydalı olacaktır. Toprak pH'ına göre renk değiştirebilen büyük yapraklı ortancalar da bu tür bir komşuluğa bayılır. İğne yapraklı malçlama sayesinde o güzel mavi veya lacivert tonlarını daha kolay koruyabilir ya da kazanabilirler. Ve elbette bahçemizdeki kendi iğne yapraklı bitkileri yani mazı, ardıç, ladin ve çam türlerini de unutmamalıyız. Onlar için iğne yapraklı malç adeta yuvalarına dönmek gibidir. Orman zeminini taklit ederek altında alışılagelmiş bir mikroklima yaratır. Bu da onların sağlıklı büyümesini ve gelişimini destekler. Hatta zambak ve lale gibi bazı soğanlı bitkiler bile bu hafif ve hava alan koruyucu tabakaya minnettar kalacaktır. Çam iğnelerinin malçlama dışındaki bir diğer önemli faydası bahçemizi korumak için kullanabileceğimiz güçlü antiseptik özellikleridir. Fitonsitleri hatırlıyor musunuz? Bunlar patojen mikroorganizmalarla mücadelede en büyük müttefiklerimizdir. Örneğin lahana veya hostalarınızda salyangoz istilasından şikayetçiyseniz bitkilerin etrafına dikenli çam iğnelerini serpin. Bu yumuşakçaların hassas karınları böyle bir masaja dayanamaz ve kendilerine başka yerde yiyecek aramayı tercih ederler. Ayrıca çam döküntüsü çilekteki kurşuni küf, botrytis veya domates ve patatesteki fitoftora gibi mantar hastalıklarının önlenmesine de yardımcı olur. Sıra aralarına serpilen çam iğneleri mantar sporlarının gelişimi için olumsuz bir ortam yaratır. Elbette bu her derde deva değildir ve hastalık başladıysa tam teşekküllü ilaçlamanın yerini tutmaz. Ancak önleyici, çevre dostu bir tedbir olarak her bahçıvanın kesinlikle uygulaması gereken mükemmel ve tamamen ücretsiz bir araçtır. Bitkilerinizin koruma kalkanını güçlendirmek ister misiniz? O zaman onlara özel, doğal ve şifalı bir çay hazırlayalım. Yapımı oldukça kolay. Yaklaşık bir kilo çam ya da ladin dalı alın, bunları budama makası kullanarak güzelce küçük parçalara ayırın. Ardından on litre sıcak su, ancak kesinlikle kaynar olmasın, ile üzerini kapatın. Bu karışımı ara sıra karıştırarak kapalı bir ortamda beş ila yedi gün bekletin. Bu süre zarfında su, kozalaklı dalların tüm faydalı maddeleri ve fitonsitleriyle iyice doyacaktır. Daha sonra püskürtücünüzün tıkanmaması için bu infüzyonu süzün. Süzdüğünüz sıvıyı bire bir ya da bire iki oranında temiz suyla seyreltin. Elde ettiğiniz bu çözeltiyi bitkileri mantar hastalıklarından korumak ve bazı zararlıları, örneğin yaprak bitlerini veya kırmızı örümceği uzak tutmak için kullanabilirsiniz. Özellikle kuş üzümü ve frenk üzümü gibi çalı formundaki meyveler bu uygulamadan çok fayda görür.
Bu işlemi rüzgarsız ve kuru bir havada sabah veya akşam saatlerinde yapın. İşte bu kimyasal ilaçlara başvurmadan çam ağacınızı en verimli şekilde kullanmanın harika bir yolu daha. Şimdi ağacımızın daha büyük parçalarına, yani dallara geçelim. Bahçıvanlıkta bunlara genellikle örtü dalları denir ve bunlar doğanın bizzat yarattığı birçok bitki için en iyi kış korumasıdır. Dokumasız kumaşlar veya naylon gibi yapay malzemelerin aksine ladin veya köknar dalları sera etkisi yaratmaz. Dal yapısı sürekli hava sirkülasyonu sağladığı için bitkiler kışın ılık geçen günlerinde nemden boğulmaz ve çürümez. Üstelik karı mükemmel bir şekilde tutar. Bu sayede donlara karşı en güvenilir koruma olan ekstra sıcak ve gevşek bir kar yığını oluşturur. Dal örtüsünün altındaki kar tabakası rüzgarla savrulmaz ve sıkışmaz. Böylece ısı yalıtım özelliklerini korumaya devam eder. Dahası bu dikenli dallar kışın genç fidanların ve hassas sürgünlerin kabuklarını kemirmeyi çok seven fareler ve tavşanlar gibi kemirgenlere karşı da mükemmel bir savunma sağlar. Sonuç olarak ladin dallarını kullanarak aynı anda üç önemli ihtiyacı karşılamış olursunuz. Isı yalıtımı, havalandırma ve zararlılardan korunma. Gülleri kışa hazırlarken çam dalları, köknar dalları kullanarak koruma yöntemine özel bir parantez açmak gerekiyor. Bu nesilden nesile aktarılmış klasik ve en sağlam yöntemlerin başında geliyor. Sonbahar budamasını ve diplerini toprakla takviye etme, okulama işlemini tamamladıktan sonra çam dallarını bitkinin kök çevresine çadır şekli vererek yerleştirin. Dalları çok sıkıştırmamaya özen gösterin. İçeride hava akımının devam etmesi için boşluklar bırakın. Eğer tırmanıcı, sarmaşık gülleriniz varsa onları desteklerinden nazikçe ayırın, bağlayın ve hazırladığınız çam dalı yatağının üzerine yatırın. Üst kısmını da aynı şekilde dallarla kapatın. Bu tarz bir evcik, kök boğazını ve yeni oluşacak tomurcukları en şiddetli donlara karşı bile güvenle koruyacaktır. İlkbaharda şiddetli don tehlikesi tamamen geçtikten sonra örtüyü yavaş yavaş kaldırmalısınız. Bunu mutlaka kapalı bulutlu havalarda yapın ki gülleriniz parlak bahar güneşine yavaşça alışabilsinler. Bu yöntem nesiller boyu bahçıvanların tecrübesiyle kanıtlanmıştır ve güzel güllerinizi bir sonraki sezona güvenle taşımak için en etkili ve risksiz yollardan biri olmaya devam ediyor. Bu arada kullanmadığınız yılbaşı çam ağacınız bu değerli koruyucu malzemenin en ideal kaynağıdır. Kış aylarında çam dallarının bir diğer önemli görevi ise kar birikimini sağlamaktır. Bu özellikle açık ve rüzgarlı araziler için hayati önem taşır. Çünkü buralarda rüzgar karı sürekli olarak süpürerek toprağı çıplak ve dona karşı savunmasız bırakır.
Yapmanız gereken çok basit. Sarımsak gibi kışlık ekimleri yaptığınız sebze parterlerine ya da çok yıllık çiçek ve çilek yataklarının üzerine çam dallarını serpmek veya toprağa hafifçe batırmak. Bu dallar doğal bariyerler görevi görerek karı tutacak ve bölgede kar yığılmasına olanak tanıyacaktır. Yatakta kar ne kadar çok birikirse bitki kökleri o kadar sıcak kalır. Bilimsel olarak kar örtüsünün her santimetresinin toprak sıcaklığını yaklaşık bir derece yükselttiği kabul edilir. Bu sayede otuz kırk santimetre yüksekliğinde bir kar yığını en sert kış koşullarında bile bitkilerin kök sistemini donmaya karşı tam anlamıyla koruyabilir. Bu, bitkilerinizin kışı sorunsuz atlatmasını ve bahara güçlü bir başlangıç yapmasını sağlayacak basit ama inanılmaz derecede etkili bir tekniktir. Üstelik bu iş için hiçbir şey satın almanıza gerek yok. Sadece yılbaşı çamınızı atmamanız yeterli. İğneler ve dallar tamam. Peki ya gövde? Atılacak mı sanıyorsunuz? Elbette hayır. Ağacın bu kısmı bile bize harika hizmetler sunabilir. En basit çözüm gövdeyi birkaç parçaya ayırıp mangal veya soba için odun olarak kullanmaktır. Çam odunu hızlı ve sıcak yanar, kokusu ise tek kelimeyle büyüleyicidir. Ancak daha yaratıcı çözümler de mevcut. Eğer bir testereniz varsa gövdeyi ince yuvarlak dilimlere bölebilirsiniz. Bunları bahçenizde dekoratif yollar oluşturmak, çiçek tarhları için kenarlık yapmak veya saksı altlığı olarak kullanmak mümkündür. Bu alanınıza doğal ve rustik bir hava katacaktır. Bazı becerikli insanlar gövdeden küçük kuş yemlikleri, hatta bahçe bankları için ayaklar bile yapabiliyor. Biraz hayal gücü kullanarak çam ağacınızın gövdesine ikinci, uzun ve güzel bir hayat verebilir. Onu bahçenizin faydalı veya dekoratif bir parçasına dönüştürebilirsiniz. Gövde ve kalın dallar da yüksek, hatta sıcak tabir edilen sebze yatakları oluşturmak için harika bir temel olabilir. Almanya'dan bize miras kalan ve Hügelkultur olarak bilinen bu tekniğin temel mantığı, yatağın en altına yavaş yavaş ayrışan organik malzemeyi, yani bu durumda odunu yerleştirmektir. Önce bir hendek kazın. Dibine budadığınız çam ağacının gövdesini ve kalın dallarını güzelce yerleştirin. Bunların üzerini daha ince dallarla, ardından bir kat yaprak, kompost ve son olarak da verimli toprakla kapatın. Odun yavaş yavaş çürürken ısı yayacak ve yatağı içeriden ısıtacaktır. Bu da ilkbaharda ekime daha erken başlamanızı sağlar. Ayrıca ayrışma sırasında besin maddelerini toprağa geri verir ve aynı zamanda bir sünger gibi suyu tutarak nem dengesini sağlar. Böyle bir sebze yatağı size yıllarca hizmet eder ve zamanla verimliliği artar. Bu sadece yılbaşı ağacınızın gövdesini değerlendirmenin değil, aynı zamanda bahçenizde uzun ömürlü ve oldukça verimli bir tarım alanı oluşturmanın da harika bir yoludur.
Ladin dalları ve gövdesi kompost yığını içinde vazgeçilmez bileşenlerdir. Odun, kompostun kahverengi bileşenleri olarak adlandırılan ve karbon açısından zengin olan kısma girer. Bu yapısal elementler, kompostlama sürecinin doğru işlemesi için hayati önem taşıyan hava akışını sağlayarak yığının genel yapısını havalandırır ve gevşetir. Bu tür gevşek yapıdaki bileşenler olmadan kompost yığını sıkışabilir, ekşiyebilir ve olgunlaşmak yerine çürümeye başlayabilir. Gövdeyi ve kalın dalları komposta eklemeden önce mümkün olduğunca küçük parçalara ayırmak en iyisidir. Parçalar ne kadar küçük olursa ayrışma süreci o kadar hızlı olur. Bunun için bahçe öğütücüsü, balta veya basitçe bir testere kullanabilirsiniz. Parçalanmış odunu azot açısından zengin olan biçilmiş ot veya mutfak atıkları gibi yeşil bileşenlerle katmanlar halinde birbiri ardına ekleyin. Bu sayede çam ağacınız daha sonra birinci sınıf bir gübre olarak bahçe yataklarınıza geri dönecek olan yüksek kaliteli besleyici kompost oluşturmak için değerli bir yapısal element haline gelecektir. Şimdi gelin bahçe işlerine kısa bir ara verelim ve çam iğnelerinin bize ve evimize olan faydalarından bahsedelim. Çünkü fitonsitler ve uçucu yağlar sadece bitkilere değil, bizlere de şifa veriyor. Temizlenmiş, dökülmüş iğneleri toplayıp küçük kumaş keseciklere yani saşelere doldurun. Bunları kıyafet dolabınıza koyarak hem güzel koku sağlayabilir hem de güveleri uzak tutabilirsiniz. Böyle bir keseciği yatağınızın başucuna da yerleştirebilirsiniz. İğnelerin o narin kokusu sinir sistemini yatıştırır ve derin bir uyku çekmenize yardımcı olur. Yok eğer banyo keyfini seviyorsanız sadece bir avuç iğneyi sıcak suya atın gitsin. Bu harika bir şifa ve rahatlama seansı olacaktır. İğnelerden salınan uçucu yağlar solunum sisteminize ve cildinizin durumuna son derece olumlu katkı sağlar. Yani yılbaşı ağacınız tatiller bitse bile size fayda ve keyif sunmaya devam edebilir. Kış ormanının bir parçasını doğrudan evinize taşıyabilir. Bu fırsatı kaçırmayın. Artık kaçınmanız gereken hatalara değinelim. Öncelikle malçlama veya örtüleme için asla kimyasal işlem görmüş. Örneğin yangın güvenliği için alev geciktiricilerle işlenmiş veya sprey kutularındaki yapay karla kaplanmış ağaçları kullanmayın. Bu maddeler toprak ve bitkiler için zehirli olabilir. Sadece saf, doğal ağaç malzemesi kullanın. İkinci olarak pas hastalığı veya ibre dökülmesi gibi hastalık belirtileri gösteren ağaçların iğnelerini kullanmaktan kaçının. Bu hastalıkların etken maddelerini bahçenize taşıma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Üçüncüsü, aşırıya kaçmayın. İbre malçının tabakası çok kalın olmamalıdır. Aksi takdirde köklere hava erişimini engeller. beş ila yedi santimetre fazlasıyla yeterlidir. Ve son olarak en ufak bir asitlenmeyi bile kesinlikle tolere edemeyen asidofobik bitkiler olduğunu unutmayın. Örneğin lahana, kırmızı pancar ve bezelye bu kategoriye girer.
Bu tür bitkiler için ibre malçı kullanmamak en iyisidir. Bu basit kurallara uyarak çam ağacınızdan yalnızca fayda sağlarsınız. Önemli bir soru. Peki tüm bu yöntemleri tam olarak ne zaman uygulamalıyız? Çam dallarıyla kışlık örtme işi nispeten kolaydır. Bunu kalıcı donlar başlamışken ancak yoğun kar yağışı gelmeden hemen önce, yani geç sonbaharda yapmalıyız. Ancak iğne yapraklarla malçlama konusunda farklı seçenekler mevcut. Bunun için en uygun zaman ilkbahardır. Toprak çözülüp biraz ısındığında iğne yaprakları ekim alanlarınızın üzerine serpebilirsiniz. Bu sayede hem ilkbahar nemini tutmuş olur hem de yabani otların büyümesini hemen kontrol altına almaya başlarsınız. Malçlamayı yaz boyunca, örneğin ot temizliği ve toprağı havalandırma işlemlerinden sonra da yapabilirsiniz. Eğer iğne yaprakları kıştan hazırlayıp biriktiremediyseniz sorun değil. Onları kuru ve havadar bir yerde, örneğin balkonda torbalarda veya bir depoda saklayın. Kullanım zamanını sabırla bekleyecektir. Önemli olan nemlenip küflenebileceği ağzı sıkıca kapalı plastik torbalarda tutmamaktır. Doğru depolama ve zamanında uygulama bu doğal kaynağın maksimum verimliliğinin anahtarıdır. Peki bahçede çam iğneleri kullanmanın uzun vadeli faydaları nelerdir? Bu sadece tek seferlik geçici bir uygulama değildir. Her yıl düzenli olarak kozalaklı ağaç döküntülerini toprağa eklemek, yavaş ama emin adımlarla toprağınızın yapısını ve bileşimini iyileştirir. Toprak daha gevşek, nem tutucu ve hava geçirgen hale gelir. Toprakta solucanlar ve faydalı mikroorganizmalar daha aktif çoğalır. Bunlar organik maddeyi bitkiler için kullanılabilir besinlere dönüştürür. Kısacası toprağınız daha canlı bir hale gelir. Bitkilerinizin daha az hastalandığını, kuraklığa daha iyi dayandığını ve daha istikrarlı bir verim sağladığını fark edeceksiniz. Aslında bahçenizde her şeyin birbirine bağlı olduğu ve ortak fayda için çalıştığı minyatür bir orman ekosistemi modeli başlatmış olursunuz. Organik veya doğal tarımın temeli de budur. Doğayla mücadele etmek yerine onun kendi araçlarını kullanarak onunla işbirliği yapmak. Ve o eski yılbaşı ağacınız bu harika, erişilebilir ve etkili araçlardan sadece biridir. Ve son olarak gelin bu duruma daha küresel bir perspektiften bakalım. Yılbaşı ağacınızı çöpe atmak yerine bahçenizde değerlendirmeyi tercih ederek daha bilinçli ve ekolojik bir yaşama doğru küçük ama çok önemli bir adım atmış oluyorsunuz. Çöplüklere giden atık miktarını azaltıyorsunuz. Kimyasal gübre ve bahçe kaplama malzemeleri alma ihtiyacını ortadan kaldırarak sadece kendi bütçenizi değil, aynı zamanda bunların üretimi için harcanan gezegen kaynaklarını da koruyorsunuz. Toprağınızı tüketmek yerine doğal organik maddelerle zenginleştiriyorsunuz. Bu basit eylem doğaya ve onun döngülerine duyulan saygının bir simgesidir.
Günümüz dünyasında bile geleneklerimizle çevre bilincini nasıl uyumlu hale getirebileceğimizin bir göstergesidir. Yılbaşı ağacını bir çöpten değerli bir kaynağa dönüştürmek, basit bir bahçe tüyosundan çok daha fazlasıdır. Bu, düşüncesiz tüketim kültürüne karşı kazanılmış küçük bir kişisel zaferdir. Ve bu zafer bahçenizi sadece güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda daha temiz ve daha sağlıklı hale getirir. Şöyle bir özet geçelim. Bugün öğrendik ki yılbaşı ağacı sadece bir bayram süsü değil, aynı zamanda bahçıvanlar için çok yönlü, gerçek bir araçmış. İğneleri nemi koruyan, yabani otlarla mücadele eden, zararlı ve hastalıklardan koruyan mükemmel bir malçtır. Aşırı asitlik efsanesini çürüttük ve bu malçın çilek, ortanca, gül ve tüm iğne yapraklı bitkiler için ideal olduğunu anladık. Ladin dalları ise donmaya, kemirgenlere karşı koruma sağlayan ve karı yataklarda tutarak bitkileri kurtaran, nefes alan ve sıcak tutan en iyi kış örtüsüdür. Gövdesini bile değerlendirebilirsiniz. Dekoratif ögelere, sıcak yataklar için bir tabana veya kompost için değerli bir bileşene dönüştürerek artık bir yılbaşı ağacını çöpe atmanın gerçek bir israf olduğunu biliyorsunuz. Elinizde bahçenizi güzelleştirmek için ücretsiz, çevre dostu ve inanılmaz derecede etkili bir araç tutuyorsunuz. Yapabileceğimiz temel çıkarım şudur. Doğada çöp diye bir şey yoktur. Sadece yanlış yerde duran kaynak vardır. İşte ilginç bir dönüş. Daha dün kutlamanızın tam ortasında duran o ağaç, bugün bahçenizin ve sebzeliğinizin koruyucusu ve besleyicisi olmaya hazır. Kabul edelim, bu durum alışık olduğumuz şeylere bakış açımızı değiştiriyor. Çöplükteki atık yığınlarına eklenmek yerine çam ağacınız gerçek fayda sağlayarak yeni bir yaşam döngüsüne başlayabilir. Doğaya akılcı yaklaşımın büyüsü de tam olarak bu. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur ve yılbaşı güzeli çam ağacınıza ikinci bir şans vermeniz için size ilham vermiştir. Eğer öyleyse bahçeniz ve sebzeliğiniz için hazırladığımız diğer faydalı ipuçlarını kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Peki siz tatillerden sonra çam ağacınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Belki sizin de kendinize ait eşsiz sırlarınız veya pratik çözümleriniz vardır. Deneyimlerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın. Gelin fikir alışverişinde bulunalım. Eminim hepimiz okumaktan keyif alacağız.